Merhabalar, 8. sınıfta açık hava basıncı deneyi yapacağız. Bugün ünlü damacana deneyimizi yapacağız. Bakalım biz aynı şeyi sağlayabilecek miyiz? Yanan bir kağıdı damacananın içine atacağım. Biraz yanmasını bekleyeceğim. Ve çok sıcak. Bir dakika. Onu da ver. Wow.
Wow. Oh my God.
Yanmasını beklemek.
Wow, domates çorbası.
Evet, bunu nasıl yaptık? Şu anda bırakalım. Evet. Ne oldu? Ne oldu şu anda? İçerideki oksijeni kağıt kullandı. Oksijen biliyorsunuz yakıcı bir ortam sağladı. İçerideki gaz bittiği zaman dış basınç daha güçlü geliyor. Ve bunu böyle sabit tutan şey zaten iç basınçla dış basıncın birbirine eşit olması. Birbirine eşit olmadığında bu şekilde koca damacana bile içine çökebiliyor. Deneyimiz bu şekildeydi. Evde denemeyin.
Patlar.